PASTASINI ÜFLEDİ, HEDİYELERİM NEREDE dedi. Tam o sırada ekipler kutlamayı basınca doğum günü hediyelerinin yanına sürpriz ceza da eklendi.
Happy birthday to you. Doğum günün kutlu olsun bebeğim. Hediyelerimden.
Mumlar üflendi, pasta kesildi. Tam yiyeceklerdi ki ekipler içeri girdi.
Geçin yerinize. Geçin oturun geç. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Herkes otursun, herkes.
Dün gece saatleriydi. İstanbul Harbiye'de bir restoran kısıtlamaya rağmen tıklım tıklımdı. Masaların birinde de doğum günü partisi vardı.
Dilek tut, dilek tut, dilek tut. Beş, iki, sıfır, yedi, yedi, yedi.
Sanki korona kabusu bitmişti. Hepsi maskesiz, mesafesizdi. Baskından hemen önce sosyal medya hesaplarından canlı yayın yapmış, pasta kesmiş,
Happy birthday to you. Doğum günün kutlu olsun bebeğim. Hediyelerimden.
poz vermişlerdi.
Siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz.
Ama baskın her şeyi değiştirdi.
Herkes kimliğini, pasaportunu çıkarsın. Kimse çıkış almasın. Kimlikler, pasaportlar.
Doğum günü partisi de gece de bitti. Mekan boşaltıldı. İçeridekilere elli beş bin beş yüz dört lira ceza yazıldı.